Kredi kartı. Kredi kartı. Kredi kartı. Kredi kartı.
Öyle durum iyi değil.
Şoför abi ya, burada bir bayan bayılıyor ya. Su var mı? Su, su var mı?
Hastaneye çeker misiniz?
Şoför Bey, hastaneye çeksen iyi olur.
Ablacığım bir su içsin belki. Ben de kalabalık oldu mu ben de bayılıyorum. Boş boşuna götürmeyelim.
Şoför Bey, hastaneye çeksen iyi olur.
Ablacığım bir su içsin belki. Ben de kalabalık oldu mu ben de bayılıyorum. Boş boşuna götürmeyelim. Abla istersen in aşağı bir hava al. He? Ya buradan girilir mi hastaneye ya? Hiç güç gelmiyor. Ben gelmeye geldim. Gelmeye geldim.
Kahraman otobüs şoförü, kahraman otobüs şoförü. Şimdi G bir hattında çalışıyoruz. Ee, zannedersem bir bayan e, şeyden bindi, Üniversite Araştırma Hastanesi'nin önünde bindi. Yurtlara doğru geçtik. Yurtların önünde durduğumuzda yolcu almak için arkadan sesler geldi. İşte e, bir bayan bayılmış falan diye. İşte durdum, el freni çektim. Baktım etrafını sarmışlar. Otobüste kalabalıktı zaten. E, etrafını açın falan, su falan verin. Herhalde havasızlıktan falan diye e, ben düşündüm. Ondan sonra da bir bayan vardı. Su falan verdi, ilgilendi sağ olsun. E, akabinde işte hamile falan dedi. Ben de tabii panikledim. İlk defa başıma böyle bir şey gelince. E, oradan işte hastaneye döndük. Önce poliklinikten önüne geçtik o heyecanla. Daha sonra oradan da dönüp acile geçtik. Acilde de hastayı indirmelerini e, için aşağı indik. Bir görevli geldi, e, hastayı aldılar, şeye, sedyeye aldılar. Aslında tabii eksiğimiz vardı bizim orada. Keşke vaktimiz olsaydı, mesela eşini arayabilirdik. Ya da ne bileyim daha farklı şeyler olabilirdi.
Yandaki çocuğu muydu?
Yanında küçük bir de çocuk vardı. Onu da sonradan fark ettim o kalabalıkta. Hastanenin önünde eşini gördüm. Eşi geldi falan. İyi dedi durumu. Hamilelikle alakalıymış zannedersem. Bir de havasızlıkla alakalı bir fenalık geçirmiş. Ee, aslında yaptığımız çok önemli bir şey değil. Çünkü bu camiada çok çok değerli insanlar var. Yani kim olsa yapardı bunu. Herkes yapabileceği bir şeydi. Bu kahramanlık olarak değerlendiremiyorum ben bunu ama bilmiyorum artık. İnsanlar artık küçük şeyleri de kahramanlık olarak görmeye başladı. O kadar azaldı ki böyle şeyler.
Murat abi.